Asmadan gel asmadan, asmadan gel asmadan, fistan giyinmiş basmadan, fistan giyinmiş basmadan. Kalk gidelim sevdiğim, kalk gidelim sevdiğim, devriyeler basmadan, devriyeler basmadan. Acem kızı, Çeçen kızı, sen allar giy ben kırmızı. Çıkalım dağların başına, sen gül topla ben nergizi.
Hadi gülüm yandan, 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 biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan.
Hadi gülüm yandan, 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 biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız ondan bundan.